Ee, şimdi ne dedik? Kare dedik.
Evet.
Şimdi karenin tüm kenarları birbirine eşittir. Şunların hepsi birbirine eşit. Açılar doksanar derece. Köşegenler burada çok önemli. Ben bunu böyle yazdım. Haliyle burası kaç yaptı? Şurası. Şurası kaç yaptı? kırk beş.
kırk beş.
Burası da kırk beş. Burası da kırk beş. Burası da kırk beş. Şimdi ne yapıyorum? Diğer köşegeni çiziyorum. Aynı şekilde açıları yazıyorum. Yazayım. Bak burası ne yaptı? kırk beş. Burası ne yaptı? kırk beş. Burası ne yaptı? kırk beş, kırk beş. Yani açı ortay olması çok önemli. Köşegenlerin dik kesişiyor olması önemli. Ee, bunlar simetri. Yani ne demek istiyorum? Şöyle bir tane yapayım. Bir tane daha. Şöyle biraz güzel çizeyim bu sefer. Şimdi eğer bu kare ise eğer bunların hepsi birbirine eşittir ve köşegenler dik kesişir. Bu çok önemli. Ben buraya x, x dersem A, B, C, D karesinde A C ne olur? X kök iki. B D ne olur? O da x kök iki. Ee, çevresi dört x, alanı x kare. Bunları zaten biliyoruz. Ama burada karenin hiçbir özelliği olmamasına rağmen çok fazla zor soru tipi var.
Evet. Evet.
O da şöyle, e, mesela ben buradan bir nokta aldığımda burasıyla burası simetriktir. Neden? E çünkü bu bir ikizkenar üçgendir. Yani ben hem dik hem iki eşit parça ayırıyorsa ikizkenar üçgen olacaktı. Yani burada birleştireceğim her üçgen birbiriyle eşit ve şu alanlar kendi içlerinde birbirlerine eşit oluyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Ee, yani aslında dediğim gibi çok fazla soru, zor soru tipi var. Hemen onlara geçelim. E, zor mu kolay mı?
Olacak.
Tabii biraz tartışılır ama yani çok fazla eşlik var. Yani standart sorular zaten standart sorular. Mesela e, zor olandan yapacağız dedik. Bir tane bir zor yapayım. E, sonra ona bir dikkat edilerek diğerlerini konuşabiliriz. Mesela en zor soru tiplerinden bir tanesi eşlik soruları. Bunlar e, sana buranın doksan doksan olduğunu söyleyecek. Burası e, atıyorum alfa ise, burası beta ise, burası alfa, burası beta olacak. doksanın karşısı x.
doksanın karşısı x. Bu yüzden bunlar eş üçgenler. Çünkü aynı açılara sahipler ve aynı açıların karşısındaki kenarlar birbirleriyle eşit. O yüzden alfanın karşısıyla alfanın karşısı. Mesela ben buraya e, y diyelim, buraya z diyelim. Bak beta'nın karşısında ne var? Y. Beta'nın karşısı y olacak. Alfanın karşısı z artı y, alfanın karşısı burası z artı y olacak. Anlaştık mı? Yani en zor soru tiplerinden bir tanesi.
Tamam.
Şimdi bunun bir de hepsini çizelim. Mesela şöyle yapalım. Bunu şöyle doğrusal bir şekilde yapalım. Yani devam ettirseydik acaba ne olurdu? Yani bir dik üçgen burada, bunlar gibi bir dik üçgen burada olsaydı. Bak burası, burası ne olacak? Beta. Burası ne olacak? Alfa, beta ve alfa. Yine doksanların karşısı. X, X, yani burada bir, iki, üç, dört tane eş üçgen var birbirine. Anlaştık mı? Ve işin güzel tarafı şu, şu da bir kare çıkıyor. Ben ne kadar kötü çizmiş de olsam. Ee, bak şimdi alfanın karşısı her değerde alfanın karşısı z artı y. Z artı y olması için buranın z, buranın z, buranın z. Haliyle buranın da y olduğunu görüyoruz. Yani şu kare ile büyük kare zaten birbirine benzer. Çünkü tüm kareler birbirine benzerdir. Birinci zor soru tipi bu. Bir de şimdi bunun dışarıya taşınmışı var. Bir de ona bakalım. Yani en zor soru tiplerinden bir tanesi dışarıya taşınmış ne demek? Yani şöyle bir soru tipi var zor olarak. Bunu böyle birleştiriyor. Mesela şurayı soruyor. Ya şurayı da sorsa, şurayı da sorsa hepsinin çözüm küme, çözüm şekli aynı. Evet, soruda bunları veriyor. Atıyorum burası iki ya da burası iki, burası üç diyor. Şu uzunluğa, A B uzunluğuna x diyor. Nasıl bulacağız? A B uzunluğu x. Şimdi A B uzunluğu x'e ve tabii ki bu bir eşke, e, şey.
Hocam sesiniz gitti ya.
Diyor, geliyor mu şimdi?
Hocam.
Geliyor mu sesim? Hiç mi yok?
Ha, şimdi geldi.
Ha, tamam. Yani diyorum ki eğer e, bunu çok da kötü çizmişim. Burası x, yani bunların e, şu uzunluğu istiyorsa bak burada yaptığımız şeyin aynısını yapıyoruz ama bu birazcık daha zor oluyor haliyle. Bunları böyle birleştiriyorum. Bu doğrusal olacak. Hani sen geçen bir soruda söylemiştin ya mesela burası alfa, burası beta ise burası alfa olacak şekilde, yani düz bir şekilde uzatıyorum. Sonra buradan dik indiriyorum. Burası ne yapıyor? Beta. Şimdi bak bu üçgenle bu üçgen benzer çıktı. Aslında ne yapmaya çalışıyoruz biliyor musun? Bu benzerlikte bir tane soru tipi vardı şu şekilde.
Hatırlarsan burası doksan, burası doksan, burası doksan. Yani eğer bunlar birbirine eşitse şu şekil aslında. Anladın mı? Bak şöyle dikkat et. Şu çizgiye dikkat et şurası. Bu kırılmalar da aynen bunlarda olduğu gibi. Şimdi burada tabii ki karenin bu kenarıyla bu kenarı birbirine eşit olduğu için soruda her şeyi şöyle yapacağız. doksanın karşısı eşit. doksanın karşısı eşit. Alfanın karşısı üç ise alfanın karşısı üç. Beta'nın karşısı iki ise beta'nın karşısı iki. Bak şimdi A B'yi nasıl bulacağım? Şuna dikkat et. Burası kaç yapıyor? üçün karesi. Burası kaç yapıyor? beşin karesi. Ne yaptı? A B'nin karesi oldu. Anlaşıldı mı?
Evet.
Ya dediğim gibi çok yine zor soru tipleri var. Ya bu kadar zor çıkar mı sanmıyorum ama işte e, bazı yayın evlerinde e, illaki karşına çıkacaktır bu soru tipleri. Mesela karenin yine zor olarak mesela diyor ki sana şurası diyor köşegenlerin kesim noktasıdır. Sonra bir tane böyle şekil çiziyor. Ve diyor ki burası doksan derecedir. Şimdi bu soru çok zor soru tiplerinden bir tanesi. Çünkü çok fazla ekstra çizim yapman lazım. Mesela ne gibi? Bunu böyle çizeceksin. Madem köşegenlerin kesim noktası, ben de onu köşegenlerini çizerim. Mantıklı mı?
Evet.
Bunları çizdim. Şimdi burada şuna dikkat edeceğim. Burası alfa, burası beta. Çünkü köşegenler doksan olacak. Burası alfa, burası beta. Ve şu kenarla şu kenarlar birbirlerine eşit. Var mı sıkıntı buraya kadar?
Yok.
Bak burası kırk beş. Burası da kırk beş. Burası da kırk beş. Burası da kırk beş. Bak buradaki tüm amacımız şuydu. Şu üçgenle şu üçgenin eşliğini yakalamak. Niye? Beta var, beta var, kırk beş var, kırk beş var. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgenler eş üçgenler. Buna dikkat edersek bu soruyu çözebiliriz. Ama dediğim gibi yani böyle sorular çok nadir gelir. Ee, yani yine de stand, birazdan soruları çözerken göreceğiz zaten. Çok standart sorular da vardır tabii ki. Bir de alanla ilgili neler söyleyebiliriz? En zor neler söylüyoruz? Paralel kenardaki gibi e, mesela şunları şöyle çizersem orta nokta bunlar. Değil mi? Mesela ben böyle bir şey söyleyebilirim. Bunların hepsi orta noktaysa. E, bunlar bir kare değil mi? E, ben bunları böyle birleştirdiğimde ne olur? Şu bir dikdörtgen olur. Yani x, x, iki x. E, ben buraya A dersem bu da A, bu da A, bu da A. Haliyle bunların hepsi A, A olur. Var mı sıkıntı burada?
Yok.
Ve gördüğünüz üzere şu dört A toplamda sekiz A, yani toplamın yarısı vardı hatırlarsan paralel kenarda, eşkenar dörtgende gördüğümüz sıkça sorulardan. Bir de şurada bir soru tipi var. Buna dikkat etmek lazım. Bu az önce çizdiğimiz şekil gibi böyle buralar X X, buralar X X ve bu, buradaki tüm üçgenler birbirleriyle eş, değil mi?
Kötü.
Mesela şuradaki şu üçgenle şuradaki şu üçgen birbirine eş.
Evet.
Ee, o yüzden de birçok benzerlik var diyebiliriz. Ee, başlayalım istersen. Buraya alfa, beta, alfa, beta diyorum bak. Burası dört x.
Hı hı.
Şu küçük üçgene bak. doksanın karşısı x, x'en. doksanın karşısı kaç x? dört x değil mi? Şey iki x.
dört x mi?
Yok iki x, iki.
Evet.
E, benzerlik oranı ne geliyor buradaki üçgende? bir bölü x bölü iki x geliyor.
birin ikiye.
Alanlar oranı ne yapar? bir bölü dört. Bu şu demektir. Sen buraya a dersen burası dört a.
Burası da.
Anlaştık mı?
Aha.
E burası ne olacak? üç a olacak.
Tamam.
Çünkü burası da bu eş üçgendi. Aynı mantıktan burası a ise burası üç a.
Aha. Ha.
Yine burası dört a.
Burası, üç, burası dört A. E, burası ne?
Şimdi e, ben ne yaptım? Şimdi şöyle bir şey var değil mi? E, iki x çarpı x bölü ikiye beş a dedim bak. iki x çarpı x bölü ikiye beş a dedim. Yani şu üçgene bak. Şununla şunu çarptım, yarısını aldım, beş a dedim. Yani x kare gördüğüm yere beş a yazabilirmişim.
Hı.
E peki burası kaç x? dört x kare değil mi? Bunun alanı nedir? Karenin alanı dört x kare, yani yirmi a demektir. Bak burası kaç? dört. Burası kaç? dört. dört şey pardon. dört, sekiz, on iki, on altı haliyle bak burası da ne çıkıyor? dört A çıkıyor. Şuraya toplayamadım ben hani. Yoksa burası da dört A, burası da dört A, burası da dört A. Yani şu ortadaki de, yani şu üçgenlerin alanı karenin alanına eşit olduğu çok ilginç sorulardan bir tanesidir. <clears throat> Var mı problem?
Hmm. Yok.